Hoş geldiniz. Evet, yine bir başka Dead by Daylight oyununda. Siz de hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Merhaba. Tatlı kız. Grafikler mi değiş? Bu arada oyunda değişen çok şey var ve ben bilmiyorum. Sesim normal geliyor mu? Geliyor. Okey. Niye yürüyorsun? Sprint Burst'lü müsün? Kim bu katil? Totem var orada bir tane. Jeneratör görevim var. Bu map'te hiç eğlenceli oyun çıkmadı ya. Ah. Çok sessiz. Oo. Çok hızlı açtılar. Çok hızlı açtılar. Ghost'un peşinde. Şimdi yeni bir katil var. Yeni Survivor var. Yeni perkler var. Yeni sistem var. Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmeden yine girdim bu oyuna. Neden? Çünkü önemli olan oynamak. Yani zaten yapacakları şey hiçbir zaman Survivor'ların yararına olmaz da. Ya da oyunun sesi fazla mı? Ben, bana çok geliyor çünkü şu an kulağıma. Yürüyerek gidiyoruz diyorsun. Okey. Sprint Burst'ün mü var senin? Meg. Hmm. Sandık buldun aç. Totem buldun yap. Jeneratör buldun yap. Katil gördün kaç. Bu ne? <gasps> Hmm. Ha, şöyle yapalım. Bak şimdi. Bu ne ya? Bu ne kadar hızlı jeneratör yapıyor. Aa, düştü. Barbecue and chili. Ooh.
Ah, Allah! Paslanmışsın Betül. Huu! Jeneratör yapıyor burada. Neyse kaybetti. <laughs> Mega gitmiş. Of, bakalım mı şeye? Self-care'e. E, o kadar yavaş değil self-care. Bana mı öyle geliyor? Daha mı hızlandı sanki hatta? Bana çok farklı gelmedi. Ghostface bu arada. Okey. Selling gangbang. Acaba birinin nickinde Ghost var diye mi Ghost aldı? Onu alacaklar mı? Yani bence onlar almalı. Okey. Geldim. Koşuşa bak. Bunda durum ne? Aa. Yazık günah ama hiç oynatmadın ha. Okey. Kaplayacak mısın onu orada? Yok, öbürünün peşinde. Hmm.
This is not cool at all. You are not playing. Ha, dur. Bir hız var ama. Gerçi kapıyı açsaydınız iyi olurdu da. Thank you. Ben şuraya saklanayım. <gasps> Meg. Meg'in peşinde. Tamam, Meg'e vurmazsa sıkıntı yok. Okey. Good. Genelde çok uzun süre oyun oynamadığım zaman ilk maçta böyle kaçıyorum. İlk maçlarda falan. Sonra diyorum aa tamam ya, Dead by Daylight'ta kaçılıyor falan. Sonra oyuna giriyorum. Pip bile alamadım. Ama hile olayı o kadar çok zorlamadı sanki. Nesi varmış bunun? Agitation midir artık neyse. Surveillance. Nowhere to hide. İlginç. Neyse. Yani çok eğlenceli maç değildi ama sonuçta kurtulduk. İzlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.